Cumhurbaşkanı Erdoğan konut finansmanında 3 yeni kredi paketini açıkladı. İki paket ev sahibi olmak isteyenler için kamu bankaları üzerinden 10 yıl vadeyle %1'in altında faizle geri ödeme imkanı sağlıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin açıkladığı detaylara göre İlk Evim Konut Finansman Paketi ile yalnızca birinci el konutlarda uygulanmak üzere 2 milyon lira değerine kadar konutlar için 10 yıla kadar vadeli aylık %0,99 faizli kredi verilecek. Bu paket üzerinden kredi kullanacak olan vatandaşların yıllık borçlanma maliyeti %12,7 ila 13,1 arasında değişiyor. 2 milyon lira kredi çeken bir kişinin KKDF, BSMV ve diğer giderler hariç 10 yıllık vade sonundaki toplam ödemesi 3 milyon 426 bin 674 lira olacak ve bu parayı 28.556 liralık taksitler halinde ödeyecek. Genişletilmiş konut finansman paketinde ise liralaşma stratejisini desteklemek amacıyla en fazla 2 milyon liralık konut değerinin en az %50'sinin 01.04.2022 tarihinden önce açılmış döviz hesaplarının yahut hurda altının Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na satımıyla karşılanması şartı aranacak. Bu pakete ikinci el konutlar da dahil edilirken 10 yıla kadar vadeli aylık %0,89 faizle konut kredisi sağlanacak.